Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Yaman. Bartin Kemankes Geleneksel Okçuluk Spor Kulübü Başkanı. Evet, gene bir ok yapımıyla beraberiz. Arkadaşlar biraz da ağacın yapısından bahsedelim. Ağaç gördüğünüz gibi lifler çok düzgün, ince sık doku. Bakın burada başlayan lif çizgileri sonuna kadar devam ediyor. Hiç yamulma yapmadan. Bu önemli. Ağacımız kuru olmalı. Kesinlikle kurumuş, kuruması durmuş, yani ağacın çalışması durmuş olması gerekir. Çünkü çalışması durmayan ağaç önümüzdeki günlerde ne yapacaktır? Yamulacaktır, çavacaktır.
Şu an kızımızı küçük bir
Ben bunları
Şöner
fırınlanmış olarak geçen sene aldım. Ama bir seneden beri bekliyor hava kurusuyla.
bu ninnisini armağan edelim. Ben bunu niye söylüyorum?
Niye bekletiyoruz? Daha da kuruması için.
Şener bebeğin kulağına ninniler fısıldasın. Ne güzel diyor düşünüyoruz. Tamam o zaman bu albüm tam size göre.
Evet. Gayet de doğru bir ağacımız.
Ninnilerle Sertab Erener ve Bertolt
Aşağı yukarı
bir sosyal projeye imza atmışlar.
45-50 arası.
Yıllardır var olan ninnilerimizi Edogawa eşliğinde küçük değişikliklerle daha kapsayıcı ve pozitif yeniden yorumlamışlar.
Artık parmaklar alıştı diye veriyor. Ama tabii daha incelecek. Zımparadan geçecek.
Danaların bostandan kovulmadığı, aksine çok sevildiği, lahanalarla beslenen kız ve erkek çocukların eşit anıldığı ninni.
40-45 arasında düşer o.
Diyor ki Sertab, hepsi için uzman bir pedagogdan destek alındı. Mesela uyumazsan gül rengi soluyor yerine uyuduğunda soluyor cümlesi geldi.
Görüyorsun değil mi çizgileri? Yıllık halkaların düzeni.
Kızım uyumazsa hal ne olur demedik de kızım uyursa hemen büyür dedik.
Çok düzgün.
Yani hikaye aynı hikaye ama olumsuz tarafını anlatmaktansa
Şöyle de bakabilirsiniz. Şuradan başlayan çizgiler sonuna kadar aynı istikamette gidiyor.
hani o neden danalar bostandan kovulur falan onu da çok anlayabilmiş değiliz.
Sıfır budak. Yakın çekim.
O yaşlarda anlamıyorduk ama şimdi düşününce biraz anlamsız geliyor. Annem ninnisinde Öykü Karayel'de, Fış Fış Kayıkçı'daydı da şu anda Can Bonomo düet yapmışlar.
Evet.
Fonda dinliyorsunuz zaten. Projenin en şahane yanı ise, yani biz bunu sizlerle niye paylaştık? Şöyle, ninnilerimizle her çocuk sporlaşıp zihnini arttırıyor olacak olmalı. Biraz
Bazı arkadaşlar acele ediyor. Oysa bu bir sabır işi.
anne
Sabretmesini bilen kazanır arkadaşlar. Yok işte hemen o videoya yayınlayacaktın da bu videoya gelmedi de diye söylüyorlar. Yani bu işin bazı prensipleri, bazı kuralları var. Ağaç bir kere ağacın kuruması belli bir zaman alıyor.
İşlerin bir plana konması belli bir zaman alıyor. Organizasyon yapmak belli bir zaman alıyor. Malzeme temini belli bir zaman alıyor. Her şey he deyince olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben yüksek miktarda sipariş aldığım zaman 300-500 ok sipariş aldığım zaman bu makinede yapıyorum. Bu görmüş olduğunuz kamera makinesi. Buradan ağacımızı veriyoruz ve bize bu dönüyor tabi. Motorumuz aşağıda. Evet, gördüğünüz gibi. Bu sistemde ben bir saatte 75 ok bununla çekebiliyorum. Tabi elim yorulmasa, kolum yorulmasa bir saat içerisinde 75 tane oku şaftı bunda yuvarlak çubuk haline getirebiliyorum. Bu eski oklarımız. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, buradan geçiyor bu. Ağzındaki 8,5 milim. Tabi bu da 8 milim. Rahat geçiyor. Evet. Bu çok seri bir makine arkadaşlar. 2400 devir. Büyük tamburdan küçük tambura, yani daha da artırıyoruz deviri. Gayet de güzel bir şekilde bizim işimizi görüyor bu makine. Ama tabii 15-20 sipariş gelince rendeyle yapıyorum. Bunu kullanmıyorum. Elle yapıyoruz. El melekemizi kaybetmeyelim diye. Düşük siparişlerde elle. İşte dediğim gibi 200-300 ok siparişi geldiğinde de bu makinemizi kullanıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Herkes bulabilir, yapabilir. Uçlarını nereden aldık? Gel. Uçlar Netmak. Ankara Netmak makinede rahat bulabilirsiniz bu uçları, kesici uçları. Orada 8 milimden hatta 7 milimden 12 milime kadar uçlar var arkadaşlar. Tamam. Hadi gidelim şimdi bir tane işimize bakalım. Arkadaşlar biraz sabırlı olursanız önümüzdeki haftalarda yay yapım videosu, sal bükmelerle ilgili videolar gelmeye başlayacak. Şimdi ağaçlarımızı kestik. Biraz dinlenmeye bıraktık. Biraz kuruması gerekiyor. Onlar biraz kurusun. Bu arada boynuzumuzu bulduk. Boynuzlarımızı kestik. Hazır ettik. Daha onlar da ısıtılacak, düzeltilecek. İnşallah. Onları da düzeltirsek yakında yağ ile ilgili, yağ yapımı ile ilgili, organik yağ yapımı ile ilgili videomuz gelecek arkadaşlar. Şu anda tek eksiğim kaldı. Balık tutkalı. Normal boncuk tutkalım var. Balık tutkalı temin etmem gerekiyor. Cancaka tutkalı. Mersin balığından. Onu da bulduğum zaman ki buluruz piyasada rahat bir şekilde. Bu konuda destek olacak arkadaşlarımız var.
Onlardan alırız. Şimdi bunlar burada böyle düzeltiyoruz bunları. Sonra zımparadan geçecek arkadaşlar bunlar. Daha da yuvarlanacak. Bütün köşeler gidecek. Hiçbir kıvrımlı köşesi kalmıyor. Her taraf yüz yuvarlak olacak. İsterseniz buna endam da verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hiçbir eğrimiz yok. Buna endam da verilebilir. Belli bir eşit parçalara bölünüp oradan itibaren yavaş yavaş endamı öne ve arkaya şekilde ya da öne doğru bir endam da verilebilir. Tamamen tercihiniz, nasıl yapmak istediğinize bağlı. Hani vaktiniz vardır, uğraşırım dersiniz. Güzel güzel endamını verirsiniz, ölçümlersiniz. Hep bunlar hesap kitapla ilgili arkadaşlar. Sağ olsun Ömer Çağlayan abimiz bize çok yardımcı oldu. Bu hesap kitapla ilgili çok bilgiler verdi bize. Zaten o vermeseydi bilgileri bu kadar başarılı olamazdık. Yani yapamazdım bu kadar şey. Çünkü okun bir aerodinamiği var, bir yapısı var. Fizik kuralları var. Biz bunları bilmiyorduk. Biz sadece çubukları yuvarlatıp ok yapıyorduk. Ama işin öyle olmadığını yıllar sonra anladık tabii. Ömer abiyle tanıştıktan sonra anladık.
Bilmiyorduk. Bir anda ninni çalmaya başladı. Bizim şoför derin bir uykuya
Tabii şu rendenin verdiği hazzı diğer makine vermiyor. Orada sanki böyle sanayideymiş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Hani kendinizi usta hissetmiyorsunuz aslında. Makine arkasında işçi gibi duruyorsunuz. Arkadaşlar ok ve yay videolarını çekmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Biraz sabredin. Yakında göreceksiniz. Geleneksel yay ile ilgili videomuzu açacağız. Ok yapımı ile ilgili videolarımıza devam edeceğiz. Çekmeye, bilgilendirmeye devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar. Aklımızın erdiği, dilimizin döndüğü kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Bekliyorum. Arkadaşlar desteğinizi bekliyoruz. Biz de size bilgimizi paylaşacağız inşallah.